Haydi bakalım. Abi bunlar var ya, sınıra gitse askerde Yunanları görse herhalde eniştem deyip üzerine atlarlar.
Tamam. 15 saniye lazer, 15 saniye lazer. Yapabilen yapsın.
Öyle tutamıyorlar ki.
Atlayacağım lazerdeki.
Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Lazer yapın 15 saniye lazer.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere CS 1.6'da jailbreak'teyiz.
Lazerdekileri atla. Geç lazer.
Lazer mazar diyor. Bu ne anlatıyor? Aa, hook basıyor.
Evet, dur şaka yap.
Lan şaka maka diyor, bir de kaçıyor lan. Oğlum makara lan bu. Şimdi 3, 2, 1, 0.
Yaşar sakin olun, ne uğraşıyor ya.
Evet, bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle bir... Oğlum bu bobo...
Rolex sonunda öldü lan.
Oo, bobo girmiş lan bu. Evet, bot pus diyor kardeşim. Çıksın şöyle bir. Bu arada ben öncelikle kanala abone değilseniz abone olmayı ve şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hadi gel. Tokatlıyor mu bak?
Bunu dedim mi 50. değişim bilmiyorum da direkt videoya başladık. Bayağıdır da isyan atmıyorum.
Bu kardeşim çalsın da bizimle çalışmıyor bırakın kardeşim.
Şöyle bir server'a girdim. Ya bilgisayara bir format attım. Allah kahretmesin böyle formatın. Ya FPS MFPS yerlerde harbi şakayı.
Korumayı da almayacağım lan. <laughs> Adam olanlar bir öne toplansın.
Ya bu ne diyor ya?
Serverda bir tane mi adam var?
<laughs> Abi bu bitmedi mi ya? Adam olanlar eğilerek bana yapan kim diyor. Beyler ya bu enayi kendi kafasına sıktı şimdi.
Kafes geç, kafes geç, kafes geç. Vurdum bir, vurdum iki, vurdum.
Evet, vurdun vurdun. Vurdun kardeşim. Aynen kardeşim, Aras kargo diyelim.
Allah çarpsın sıçtık ya.
Zınk. Oğlum sen nereye vuruyorsun lan? <laughs> Kardeşim bizim adamız how are you? Biz ölmeyiz. Hadi be oğlum. Abi bu arada ya jailbreak'e girmiyorum 3-5 gündür.
Olur olur, sorun yok. Tamam atarız CT hadi. Öteki şey yaparız.
Şimdi girmiyorum.
Aleykümselam, hoş geldin. Ne oynayalım?
Şöyle bana yapalım.
İstek oyun var mı? Slash R oyna.
Abi şu goldlu elleri oynamayı sevmeyen tek ben miyim ya?
Rolle. İstek oyun var mı?
Allah razı olsun ya, yıllar sonra koruma alındı.
Kanka sen TP alırsın, nereye geçmek istiyorsan oraya geç. İstiyorsan CT ben alayım ya da sen al, hiç fark etmez.
Şimdi şöyle bir saniye.
Nereye geçmek istersen geç.
Ne oluyor lan?
10 saniye kafese geçirtelim kanka, koruma.
10 saniye kafes mi?
Geç kafese.
Kardeşim ya 10 saniye kafes kaldı mı ya? Bir saniye.
Bak deli gibi nasıl bunny yapıyorlar abi, kafayı yer.
Oo kafayı 2 1 lan, adam MP5.
Geç kafes.
Oğlum adam MP5'e doğradı ya lan komutçuyu şimdi. Koruma bir saniye.
Kanka Rolex'i öldürsene.
Şöyle bir havada mermiler gidiyor mu ya, onu test etmem lazım da. Şimdi sen onu vururken şöyle bir selamünaleyküm desek seni vursak.
Bir saniye hemen şöyle kaldıralım.
Aa! Lan bir saniye. Oo çok kritik. Orada taret var lan. Tareti kurdukları yere bak bir dakika.
Kaça? Okey, sorun yok.
Şimdi sorun yok ya, sorun yok. Sorun olur mu? <laughs> Şimdi biraz bana yapacağım ya, biraz deli edeyim. Biraz deli edeyim. Biraz bana yapacağım diyeceğim de oğlum 13 can.
Bunny çekiyorlar Allah.
<laughs> Çaldım. Yes. <laughs> Abi biraz deli etmem lazım.
Aklıma karambola lazer.
Bir kişi öldükten sonra deli edeyim de. Deli edeyim diyeceğim de şimdi diğer adamlar da vuruyor. Evet. Haydi bakalım. Abi bunlar var ya, sınıra gitse askerde Yunanları görse herhalde eniştem deyip üzerine atlarlar.
Tamam. 15 saniye lazer, 15 saniye lazer. Yapabilen yapsın.
Öyle tutamıyorlar ki.
Atlayacağım lazerdekilere.
Harbi makara. Oo 7 saniye. Ben nasıl alamadım? Silah alamadım lan. 5, 4, 3 hadi.
Lazer gidin bak. Lazerdekilerin hepsini atla. Her boku yapacağım artık.
Yes. Çıktım.
Tamam.
Görüşürüz. Yes. <laughs>
Vur vur bak, silah odasına girdi, silah odasına girdi, vur.
Allah Allah.
Arkanda var bak, dikkat et, arkanda var, arkanda.
<laughs> Arkamda diyor oğlum, 50 kere yer değiştiriyorum da ben. Sen ne yapıyorsun da ya? <laughs> Lan AWP'le vurdu. Neyse haydi, korumanın isyan 2 oldu. Abi direkt geldiği gibi korumanın da isyan 2 ne alak.
Saniye lazer, lazerdekileri atla, lazerdekileri atla.
Evet hemen lazera geçiyorum bir saniye. Şöyle bir silahımı almam lazım ama.
Deli gibi uçuyorlar yeminle Bu ne biçim?
Hop lazere geçsem mi? 3
Kanka biri silah aldı, koruma, dikkat et, sana doğru geliyor.
2 1 0. Koruma bir dakika. Koruma neredesin sen?
Koruma sana doğru geliyorlar kanka, dikkat et.
Abi koruma sörfte mi lan? Sörfün içinde mi bekliyor? Bir dakika.
Koruma sürfte bekliyor.
Aa şaka.
Kanka koruma bir daha sürf içi bekleme kanka, sürf içi beklemek yasak, okey.
Bir dakika. Şöyle uçalım. Şimdi oğlum bunlar silah odasına gitti. Şimdi. Sen ne yapıyorsun da ya?
Ne canı yok,
<laughs> Bir çıktın ama görüşürüz diyelim. Şimdi aha bu da sörfe gitti. Baba mı gitti, sörfe mi gitti lan bu? Bir dakika. Şimdi şöyle bir girdim.
Kanka bu niye böyle üşenir gibi oldu ya?
Evet, sörfte. Lan dur dur, ölme ölme, please please.
Bu ne ya?
Bir dakika. Oy! <laughs> Şeyden. Oğlum lan şeyden duvardan vurdum.
Var o nasıl oldu kanka?
O nasıl oldu kanka? <laughs> Abi duvardan bir koymuşum. Normal çocuk herhalde oyuna odaklansa var ya direkt hile deyip ban yiyeceğim de büyük ihtimalle. İyi iyi vurduk vurduk duvardan da. Yoksa bir hile miyim ya?
İnşallah yine aynı adam çıkar. Sevdim o adamı.
<laughs> Abi isyanları yine koyuyoruz ya. Yani uzun zamandır girmiyoruz ama uzun zamandır girmeme rağmen isyanları yine koyuyorum. Mük mük.
Rev lazım sarabilirim beyler.
Şimdi ya bu arada sustum yine çıkmadı, roket çıktı. Ya şu korumada roket verenleri anlamıyorum.
Roket tamam.
Bak şu an siz de büyük ihtimalle herkes rokete veriyor.
Rev vereceğim ya, sorun yok, rev falan vereceğim.
Abi roket bug oyunu. Bak şu status. Ne yazıyorsun?
Slash rev 3 slash roket.
Statüste en sonda o anlar AFK değilse sona kalıyor.
Gençler sırf falan gidecekseniz gidin, mikrofonu kapatıp atacağım çünkü rokete.
Bak affetmez, Rolex, Zlata. Bunlardan birisi kalacak yani. Dümenden artık rokete vermeyin, sustum kazansın.
Rokete attım 1.
Artık millet kazansın diyeyim, siz anlayın.
Rokete attım 2.
Şimdi rokette tabii benim ipleme seviyesi. Roketi yapmam abi. Ben hiçbir roketi yapmam. Deyip roketle sona kalıyorum değil mi? Zlata kalacak. Zlata kalmazsa bak erkekliğimi bırakıyorum diyeyim, siz anlayın. Oo çok kuru.
Kanka.
Şimdi şuradan nasıl bir isyansak ya, bunlar hemen isyan yemese şöyle bir taktik maktik yapacağım da bir dakika.
Roket sırf içi bekleme bu arada. Sırf şaka. 10 saniye kafes, 10 saniye kafes.
Evet 10 saniye kafes diyor.
Geçin şuradan arkadaşlar kafes artık.
Şimdi kardeşim 10 saniye kafes nedir? Bir dakika. Hop 3 2 1 gömülmedik değil mi? Tamam. Şimdi şuna bir aklını alacak bir giriş yapmam lazım.
Tamam. Kafeste kaç kişi var? Hemen bakalım kafeste.
Şimdi o beni görüyor.
Hiç kimse yok.
Zınk. Sen ne yapıyorsun dayı? Hop. Görüşürüz. Aa, ölüyordum lan az daha.
Kanka adam 123 yiyor.
Hop. Yes. Şimdi koruma nerede bir dakika.
Yine de haberiniz olsun. Sürteyim.
Oğlum koruma sörflü. Lan girmeden, aman girmeden vururduk ama ya. Bir dakika. Şimdi şunlara bir taktik yapmam lazım. Koruma sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Sen ne bekliyorsun lan burada? Oy.
Çekmişler. 1 milyon tane can.
Bir dakika oğlum ben vuramamışım lan.
15 saniye KZ yapabilen yapsın.
15 saniye KZ. Bir dakika şunlara bir silah alsam buradan.
15 saniye KZ.
Hop korumanın beynini yakalım.
Koruma senin tarafına geliyorlar, dikkat koruma.
<laughs> Koruma diyor ki ne oluyor lan, 2 dakikada öldüm.
Var abi.
Oo bu neden oraya girdi lan? Yavaş diyor. Şimdi kardeşim.
Puştu.
Bu buraya pusuyor lan.
<laughs> Dur kanka seni öldüreni halledeceğim ben.
Bir dakika. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Kardeşim. Seni gördük. Selamun aleyküm. Lan gözüküyorsun oğlum, gözüküyorsun. <laughs> Üstündeki şey görünmüyor herhalde.
Tamam açmam açmam hadi. Ne geldi roket, tamam.
Aa! Aa lan golü yokmuş lan. Lan ne oluyor, bir dakika, hücrede birisinin silahı var, bana böyle geliyor.
Mustafa. Hadi bakalım sıra bende. Tamam, okey.
Abi hasar katlı aldı, bir dakika.
Ben
Bunlar o zaman yakın oynamayacağız.
hasar katlı aldı, sıçtı.
Açtınız mı?
Açtım açtım, rahat.
<laughs> Oğlum aç kapıyı aç. Oo vurdu lan.
Kanka o adamı nereden buldu?
Aa kapı açıldı, bir saniye. Oğlum çocuğun hasar katlısı da boşa gidecek, bir dakika. Koruma GG GG well play kardeşim. Güzel güzel. Oha Meneke diyor. <laughs> Öyle bir girişim var ki yani dünya tarihinde böyle bir giriş yok değil.
O adam onu nereden buldu? İstiyorum onu için 15 saniye kaz, 15 saniye kaz, 15 saniye kaz.
15 saniye KZ diyor, bir saniye. Hemen bir 15 saniye KZ geçme itemi diyelim. Şöyle bir AK ile zınk. Oy. Havada karada suda diyeyim, siz anlayın. Şimdi şöyle bir selamun aleyküm. Oy, onunla ben vurdum zannettim lan. Güzel güzel. Nice. Oğlum <laughs> koruma. Ama imkansız komutlar bekliyor. Koruma. Anam lan. Yanlışlıkla basit kasa açtım ve tüm param gitti. Allah kahretmesin. Ve bok gibi şey çıkar benim şansıma. Hadi.
Direkt komuta geçten anlarsın kanka.
Bir AWP ver lan bari. Artı 50 EP çektik. Şaka gibi ya. Allah kahretmesin ya. Benim max şansım
Komuta geç.
Lazer geçin arkadaşlar hadi.
15 saniye lazer mi? Bir dakika beyler, yeni komutçu geçti. Bu komutçuya da bir saldırı yapmamız lazım.
Koruma.
Şimdi o silah alamadan geldik ya lan. Bir dakika. Kim canı yok lan? Mustafa'nın ha. 3, 2, 1, 0. Şimdi korumanın canı yok. Şöyle bir korumaya bir selamun aleyküm diyerekten. Sen ne yapıyorsun hesabı?
Tamam ben bunları aldım.
Şöyle bir görüşürüz hesabı vuralım. Şimdi zınk. Komutçu da şurada. Hop. Dur sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sinirli. Oo 87 can mı?
Koruma benim üzerime geliyorlar.
Görüşürüz kardeşim. <laughs>
Bizim koruma Allah'a emanet ya.
Oo bizim koruma Allah'a emanet diyor. <laughs> Aa, ben salarım.
Vay, isyancıların kralı geldi.
Eyvallah kardeşim ya, hak vermem lazım benim. Fatih Bey'e salacağım. Dur Fatih Bey. Aa lan silah.
İsyancıların kralı geldi. Oo, Fatih Bey'e verdiler.
Yes, silah attım. Gördü mü?
Fatih hoş geldin kanka.
Tamam, görmedi, güzel.
5 saniye ver, KC geçsinler.
10 mesela C4 verdi.
15 saniye ver, KC geç.
Evet mükemmelsin koruma. Sen bir daha süreli göm verme.
KC geç abi 15 saniye.
<laughs> Evet 15 saniye diyor.
Geç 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 KC.
Şimdi KZ diyor. 5000 ile isyan atayım mı ya? Dur bakayım şöyle kafasına vurayım mı?
Tamam
Ama Allah.
Koruma bu adam ters oğlum. Biz konuştu boş boşuna laf attık bak sana diyorum.
<laughs> Zing zing vurdu ya Rolex lan. Canı 8 lan, bir dakika.
Oo ben öldüm ki.
Oğlum nerede lan bu, bir dakika.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Havarı ölsene kardeşim.
Hava kesin Supoyev abi.
Supoyev ya. <laughs> Kardeşim bir isyan atıyoruz.
Ben isteği de vereceğim bir dakika.
Direkt supoyev.
Ben isteği de vereceğim.
Oo direkt.
Hadi gel şöyle gel.
Evet supoyev olduğumuz da anlaşıldı.
Hücrenin kapısını açtım, çabuk gel. Heh. Geç sen şuraya.
Geç sen oraya geç. Geç.
Şöyle bir selamun aleyküm işlem yapacağım, bir dakika.
Geç sen oraya geç. Beni oradan koruyacak.
Zın kaç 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 kaç. Aylar oldu gelmedin bana. Oğlum zınk, görüşürüz. <laughs> Evet, her neyse bu videoyu bırakıyorsun. Evet, spoiler olduğumuz anlaşıldı. Bir şeyler oldu, neyse. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Oğlum bunları fena, bunlar bizi boklayacak.
Kanala abone değilseniz abone olmayı ve şimdiden de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bunlar bizi boklayacak.
Şimdiden diyorum, video bitiyor. Yani videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Gel üstüme.
Haydi oğlum. Abi şu gondollu da artık.
Attım kanki.
Hop zing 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 zing.
Eyvallah Zlata. Çok iyi dolanıyorsun.
<laughs> Çok rahat, çok profesyonel, çok rahat, çok profesyonel.
Helal.
Zing zing.
Şimdi KZ1, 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 KZ1. Kanka camları kırıyorsunuz ne hak cicisi, bana hak cici falan yazmayın.
Haydi bakayım. Ay abi. Çok very easy'den sona mı kaldım? Bana mı öyle geldi diyeceğim de yok ya. Ya öyle bir uzun sürdü ki 9 dakika God'ları oynuyoruz ya.
Tamam kanka, tamam.
Harbi God'ları bu yüzden sevmiyorum ya. Abi çok uzun sürüyor. Şimdi benim lan vurmam lazım. Aa!